Hepinize merhaba koyun yeni kanalımız.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam, Murat hocam nasılsınız hocam?
Berbatım. Hiç güzel değilim. Hiç harika değilim bugün hocam.
Hocam bu konuya geliriz hocam. Aman hocam siz de beni sorun hocam. Ben nasılım hocam? Beşiktaş berabere kaldı ve çok tehlikeli bir durum var hocam.
Hocam siz nasılsınız?
Bugün Sergen Hoca sadece tek elini kaldırdı hocam.
Evet, aşı ters etki yapmış hocam ve tek elini kaldırmasıyla beraber beraberlik geldi diyebiliriz.
Evet. Evet.
Ve biraz da artık kriptonun köpeğine gelelim biraz da hocam.
Evet.
Futbolun köpeğine değindik.
Hocam yani <laughs> hocam ne dediniz hocam?
<laughs>
<laughs> Geçti işte hocam jeton ya.
Hadi bakalım.
<laughs> Aman hocam olmuyor bu laf. Hocam şimdi Doge'yi inceleyeceğiz. Abi hocam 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 ne diyor musun hocam?
Evet, duyuyorum ya.
Hocam Doge ne olur hocam? Doge bir do hocam Doge 100 dolar olur mu hocam?
Hocam olur.
Hocam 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 ne olur hocam Doge?
Hocam olur mu? Olur. Evet hocam, günde 50 tane Doge ne olur sorusuyla karşı karşıyayız. Yani bu coin ne olur ya? Bundan ne olur ben ne bileyim hocam, adamın hiçbir şey yok. Ben zaten artık bundan sonra hocam ne analizmiş ne grafikmiş, zaten grafiklere fazla inancım yok benim açıkçası da. Yani ne grafikmiş ne projeymiş onunla değil abi, alacağım. Bir adamın tweetini bekleyeceğim ki yükselsin diye. Çünkü saçma sapan bir hal almaya başladı iyice bu kripto piyasası. Yani ciddi insanı soğutuyor hocam yani açıkçası. İnsan diyor ben paramı çekeyim gideyim abi, böyle saçma şeyi ben hayatımda görmedim diyor yani. Ben orada düşünerek bir şeyler araştırarak yatırım yapıyorum. Burada bir elin shitcoin'i geliyor burada saçma sapan 2-3 tane kişi tweet atıyor, bir şey yapıyor diye yükseliyor yani. Garip grup işler hocam, ben anlam veremiyorum açıkçası.
Hocam ünlülerin eline meze olmuş. Gitmiş Amanda Cerny diye bir gacı var. Bilmem biliyor musunuzdur hocam.
Evet.
Arkadaşlar bilir. Bilmeyen yoktur büyük ihtimal. Kendisi zamanında Türkiye üzerinden de güzel prim kasmıştı.
Evet.
Şimdi Dogecoin'i yazdı hocam. Dogecoin işte o atıyor. Elon Musk atıyor. Yani sadece tweetlere bakarak hocam bir coin fiyatı artıyor. Yani sanki biliyorsunuz Amerikan devlet başkanı hocam tweet atardı. Türk lirası değer kaybederdi.
Evet.
Doge da onun gibi Elon Musk vesaire ünlüler tweet attığında uçuyor hocam. Diyecekler ki hocam ben şunu isterseniz hemen söyleyeyim. İşte şuraya geçer mi? Destek direnci var mı? Bu coin'de hiçbir bok yok arkadaşlar.
Evet.
Bekliyorsunuz, Twitter'dan bildirimi alıyorsunuz Elon Musk'ı. Bildirim attığın zaman hop hemen çak çatla yapıştırıyorsun parayı. %50 alıyor abi karını. %100 oluyor.
Evet.
Çıkıyorsun bu.
Evet, aynen öyle yani.
<laughs> Yani hocam.
Nerede direnç, nerede destek, böyle coinlerde yok abi. Yükselir mi düşer mi? Bir kişinin lafına bakar, düşmesi de bir kişinin lafına bakar. Yarın bugün Elon çıkar der ki Doge shitcoin'dir, berbat bir coin'dir falan filan, fiyatını yerlerden toplarsınız. Saçma sapan işler. O yüzden bunu analiz blok videoya bile koymamak lazım aslında hocam da. Neyse diyelim. Yani o kadar gündemde.
Arkadaşlara saygısızlık hocam.
Evet yani kazananlara tabii ki de hayırlı olsun. Karını almışlar ama yani benim gibi düşünen birçok arkadaş da vardır. Bence onlar da böyle düşünüyordur ama onlar da diyor ki ben ne yapayım yani hocam diyor. Böyle yükseliyor piyasa, böyle yapacak bir şey yok diyor onlar da.
Tabii o yani yatırımcı yapan arkadaşlara lafımız yok ama sadece Bitcoin'in hani elinde böyle birisinin lafına göre, birisinin ağzından çıkacak lafa göre ilerlemesi beni biraz şey yapıyor hocam. Yani koyuyor hocam. Bu piyasada çok sağlam teknolojiler, çok sağlam coinler, gelecekte adını konuşacağımız, dünyada belki başı çekecek coinler var.
Evet. Evet.
%10 artamıyor.
Satış baskısı yiyor durmadan. Öyle böyle oluyor. Altcoin market cap'i hocam 1 milyarı geçiyor. Bunun içinde Doge'nin de desteği var hocam. Harika bir desteği var hatta. Kaç milyar dolar uçtu hocam 24 saatlik hacmi ya.
Evet.
Hani ne bu coin'in bir projesi yok, bir şey yok ya.
Evet.
Köpek ya logosu.
Hoş. Hocam yani.
Sokakta gördüğün köpeğe adam logo yapmış hocam.
Evet.
Köpekleri severiz. Hayvanseverler Derneği lütfen duyarsa.
Hocam artık böyle. Bizim mesela Telegram grubumuzda Serhat olması lazım. Yani o bana dedi ki hocam şu coin ne olur? Coin 3000. sırada. Artık biz de o Serhat gibi mesela alacağız böyle 3000 5000. sırada coin'i. Bekleteceğiz, illa yükselir. Yani bu işler böyle artık hocam. Projeymiş, white paper'mış, bunlar yalan oldu iyice. Yani dediğimiz gibi artık daha fazla bir şey söylemek istemiyorum ve başlayalım hocam.
Aynen öyle hocam.
Yani Doge'ye de destek, direnç falan incelemiyorum. Sadece bir yorum yapmak istedik açıkçası Doge için. Yani başka söyleyecek bir şey yok hocam. Başlayalım isterseniz.
Yani hocam özet geçecek olursak hocam Doge için ben hemen. Yani Elon Musk'ın tweetini bekleyeceksiniz arkadaşlar.
Evet.
Başka bir şey yok. Evet hocam, geçebiliriz.
Aynen öyle. Hocam isterseniz Rencoin ile başlayalım. Bu da Timur kardeşimiz Ren diyordu. Bakalım dedik. Hocam evet Ren'de bakarsak hocam net bir düşüş trendinin olduğunu görüyoruz açıkçası.
Timur kardeşimizi severiz hocam. Evet hocam.
Ve bu düşüş, evet.
Hocam hangi coin geldi aklınıza?
Chiliz.
Evet hocam. <laughs> Evet hocam, harikasınız.
Evet.
O çize değineceğiz yani.
Değineceğiz.
Bir gün sonra neden bir daha video alıyorsun diyecek arkadaşlar.
Evet.
Çünkü dediğimiz tam oldu. Neyse hocam şimdi bir konuşalım da.
Evet. Hocam şimdi Ren'de düşüş trendi var bir net şekilde ve Ren'de de Chiliz'e çok benzeyen bir grafik görüyoruz aslında bakarsak. Bakın düşüş trendi kırılımı ve ardından retest'ten sonra sert bir yükseliş ve Ren'de de bu olabilir.
Oo.
Bakın düşüş trendi kırıldı. Dirençten bir tepki aldık. Net oturan bir direnç ve retestimizi yaptık. Tekrar düşen trendin altına düşmedik ve yukarı doğru bir yolculuk başladı Ren'de. Ben Chiliz'deki gibi Ren'de de sert hareketler gelebileceğini düşünüyorum. Ren'de artık hocam dediğimiz gibi şu hareketleri yapabilir yavaştan. Yükselir. Şu, şu. Yani bu şekilde yükselişler bekliyorum Ren'de yavaş yavaş. Çünkü artık bu işlerin tersine döndüğü anlamına geliyor hocam açıkçası. Bu hareket düşüş trendi kırıldı. Retestini yaptı, artık işler tersine döndü. Yükseliş zamanı başladı Ren için. Grafiği şu an çok güzel gözüküyor bakarsak ve direnç bölgelerine 1.30, 1.27 bölgesinde bir direnci olduğundan bahsedebiliriz ve 1.35 bölgesinde direnci var. Ben Ren'in buraları sert sert çıkarak bu çanağı tamamlayacağını düşünüyorum hocam açıkçası. Ren çok hoş gözüktü gözüme. Destek bölgelerimiz de şu anda 1,15 bölgemiz destek bölgemiz. Buranın altına fazla düşmeyiz. Belki bir kere daha 1.15'in altında şöyle bir deneme olur ve tekrar yükseliş devam eder. Ama Ren için şu anda bir düşüşten bahsedemeyiz hocam. İşler tersine döndü. Ren'de güzel günler geliyormuş gibi gözüküyor açıkçası. Ve stok arasında yukarı doğru baş verdik. Zaten ortalardaydık. Yukarı doğru gideceğiz. İkinci tepemizi yapacakmışız gibi duruyor. MACD'de de aynı şekilde. Şu an Ren'de her şey harika gözüküyor. Yakın zamanda yatırımcısını sevindirebilecekmiş gibi duruyor hocam.
Evet hocam, Rendi az önce zaten Chiliz örneğini verdim. Chiliz gibi bayağı bir bekletti. Şu anda bu düşen trendin kırılımını sert bir şekilde yaptı.
Evet.
Umarım hocam gayet güzel günler göreceğiz Ren'de.
Evet, aynen öyle. Ve hocam isterseniz günün starlarından XVG'ye geçelim.
Bir şey, evet.
O da bugün sert bir yükseliş yaptığından bahsedebiliriz. Daha önce XVG şuralarda değinmiştik ve bir yükseliş treni olduğunu söylemiştik. Burada çizdik bakın, çuf çuf demiştik yanlış hatırlamıyorsam. Ve bu yükseliş trenimiz kırıldı ve ardından bir düşüş geldi hocam XVG'de. Tabii ki bunda şey de etkili. Piyasada genel bir düşüş de vardı açıkçası. Ve bu düşüşte XVG'yi etkiledi. Ama direnç ve desteklerimiz net bir şekilde çalıştı ve XVG en son 0,37 direncine desteğine kadar düşüp tepkisini alıp artık yukarı doğru gitmeye başladı bir yavaştan. Ve bakarsak şu anda 0,66 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Ve destek bölgemiz 0,64 ve direnç bölgemiz 0,74 bölgeleri. Bunlar da eskiden gelen direnç ve destek bölgeleri hocam açıkçası. Ve bakarsak biz daha önce büyük resimden XVG'ye bakmıştık ve hocam şurada bir çanağı görmüştük açıkçası. Ve bu çanağı da yavaş yavaş tamamlayacakmış gibi duruyor XVG. Bu çanağın artık bir şeyini attı. Bir savaş borazanını çaldı. Artık çanağı tamamlamak için yukarı doğru gidiyor.
<laughs>
Ve bu çanağımızın hedefinden de 0,17 dolar olduğundan bahsetmiştik. Ve bu çanağımız kaçta tamamlanacak dersek 0,088 bölgesi XVG'de çanağın tamamlanacağı bölge. Ben XVG'nin artık bu çanağı tamamlayıp şurada belki bir kulp yapabilir hocam açıkçası. O kulp ihtimali var. Ama kulptan sonra tekrar yükselişine ilk önce kulp kadar ne kadar bir derinlik olur bilemem. Ondan sonra da çanağın tamamı kadar bir yükseliş geleceğini düşünüyorum XVG'de. XVG de güzel gözüküyor. Bugün hoş gözüken coinler var gayet. Yani 4 saatle tekrar gelirsek şu anda sert bir kırılım var ve bunun burada yukarıdan biraz tepki almış. 0,74 bölgelerinden biraz tepki aldığını söyleyebiliriz. Ama tekrardan burayı göreceğini düşünüyorum ben hocam. 0,74 ile 0,88'e kadar yolu varmış gibi gözüküyor XVG'nin hocam.
Hocam bu önündeki dirençleri böyle yeşil mumlama, sert uzun yeşil mumları yaka yaka geçiyor ya böyle coinleri, kıra kıra.
Evet.
Hocam böyle içim bir hoş oluyor vallahi.
Evet hocam.
Gerçekten içim hoş oluyor hocam. Zaten çanak hedefimizden de bahsettik hocam. İsterseniz yıldızımız hocam. Benim arabanın yarısı Chiliz'deydi hocam. Biliyor, Telegram'daki arkadaşlar biliyordur.
Evet. Hocam yarısı geldi artık dedik size Chiliz'de.
<laughs>
Ve Chiliz'de evet.
Hocam ben mesajı vermiştim aslında hocam. Bir saniye hocam. Yani ben daha Chiliz bu sert yükselişini yapmadan 2 gün önce arabamı değiştiririm diye söylemiştim hocam. Yani değiştireceğimi söylemiştim.
Evet.
Buradan belki arkadaşlar tüyoyu almıştı. Zaten dünkü hocam söylediğimiz yani bu kadar da çıkmaz abi.
Aynen öyle. Hocam daha dün inceledik Chiliz'i ve dediğimiz şey tam olarak gerçekleşti. Ya dedik kırılım gerçekleşti. Retest oldu. Şimdi buradan bir tepki aldı. Şuradan bir hocam düşerse dedik 0.50 bölgelerine. Bakın 0.50 bölgelerine iner. Burada alım fırsatı verir. Sonra sert bir yükseliş gelir dedik. Yani isteyenler dünkü videomuzu açıp bakabilir. Tabii ki de bu sert yükselişi 0,3 fiyat veremeyiz tabii ki de ama sert bir yükseliş örnek veriyoruz. %30, %40 olur mesela. Bu da ona yakın bir yükseliş aslında bakarsak yani 0,50 bölgesinden yukarı doğru %65'e varan bir yükseliş yapmış. Ve Chiliz de şu an Dediğimiz gibi o 1 dolara artık hareket başladı hocam. O 1 dolar hareketi geliyor Chiliz'de yavaş yavaş. Şu anda 0,74 desteğimizin üstünde kalmamız lazım Chiliz'de. Burada kalırsak zaten bu bölgemizde fazla bir dirençten bahsedemiyoruz. Çünkü çok sert hareketler olmuş burada açıkçası. Yani şöyle bakarsak bir hocam EMA'dan bakalım. Nerede? Evet. EMA'da bakalım neresini gösteriyor bize direnç, destek olarak bunları göreceğiz şimdi arkadaşlar. Hareketli ortalamamız şu anda bize destek olarak dediğimiz gibi ilk önce 0,74 ve 0, kaç 70 bölgesinin destek olduğunu gösteriyor bize. Ve dediğimiz gibi 0,74 bölgesinin üstünde kalmamız lazım hocam Chiliz'de. Bu çizim nereden çıktı onu anlamadım. <laughs> Ama Chiliz'de şu an görüntü güzel.
<laughs>
Zaten dün inceledik. Fazla söyleyecek bir şey yok o yüzden. Aynı şeyleri tekrarlamaya da gerek yok. Fakat Ren'le grafiği çok benziyor hocam. Yani benzer bir hareket, Chiliz'dekine benzer bir hareket Ren'de gelebilir yakın zamanda. Bunu da belirtelim.
Evet hocam, zaten Chiliz'de hani borsa haberlerini, bu sponsorluk haberlerini vesaire beklediğimiz bir coin'di.
Evet.
Şu an sağlam yükselişini yaptı. Hedefimiz 1 dolar olduğunu biz çok önceden söylemiştik. Altcoin sepetimize de Chiliz'e yer vermiştik hocam.
Evet.
Mart ayı içerisindeydi yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Yani yükseliş başladı hocam. Biz Chiliz'ciyiz. Yolumuza devam ediyoruz hocam.
Evet. Vallahi biz Chiliz yolundayız. Ve hocam bugün önemli bir haber vardı. Ona da değinelim isterseniz.
Aa, evet hocam, çok fazla böyle muhabbeti çıktı. Bazı arkadaşlar hani aslında resmi gazete kararı gayet açık hocam yani ne olduğunu. Hatta şuradaki tek bir cümle hocam gayet söylüyor. Ödeme hizmetlerinin sunulmasını ve elektronik para ihracında kripto varlıkların kullanılmaması. Yani arkadaşlar bu Binance'in kapatılması, Binance'e para atamayacak mıyız, para çekemeyecek miyiz gibi bir muhabbet yok.
Evet.
Yani siz eğer gidip de bir yerden kripto parayı bir harcama yapmıyorsanız bu konu bizi ilgilendirmiyor. Ancak ilgilendirmiyor diye tepki koymayacak da değiliz hocam. Yani şu anda Türkiye bu kripto para piyasasında yatırım yapan ülkeler arasında yanlış hatırlamıyorsam 4.
Evet.
sıradaydı.
Evet.
Avrupa'da galiba. Yok, Avrupa'da 1. olması lazım.
Avrupa'da birinciyiz galiba hocam.
Avrupa'da 1.
Altcoin'ler özellikle.
dünyada 4. hocam. Yani böyle bir kitle varken Türkiye'de neden yani bu yapılan açıklamalar, böyle bir ters açıklamalar yapılıyor? Gerçekten anlamıyorum ama ben hocam benim şahsi fikrim, ben bu karardan en geç 1-2 yıl içerisinde geri döneceğini düşünüyorum. Çünkü gelecek burada hocam.
Evet.
Kripto varlık dediğimiz şey hani bu kadar basit değil abi. Sadece Dogecoin'in yükselmesi değil yani bu olay. İçinde çok büyük teknolojiler dönüyor. Milyar dolarlar harcanıyor. Burada gerçekten gelecek vaat eden şeyler var. Geleceğimiz de bunlar üzerine kurulu olacak. Yani umarım yakın zamanda vazgeçilir hocam.
Evet. Hocam zaten bakarsak yani Bitcoin olsun, diğer coinler olsun. Geç, yani 2 yıl önce adam ünlü bir adam çıkıyor, ünlü bir yatırımcı Bitcoin sıfıra düşecek, düşecek falan filan diyor. Şu anda adamın elinde kaç bin tane Bitcoin vardır Allah bilir. Hocam böyle bunlar yani yeni gelen şeyler genelde böyle hoş karşılanmıyor. Yeni yazıyor genellikle bizim coğrafyamızda yenilikler hoş karşılanmıyor.
Hele bizim coğrafya.
Fakat biz de zamanla yeniliğe ayak uydurmak zorundayız. Yani hocam böyle bir yeni bir şey varken Ya buna fazla ters gidilmemesi lazım. Üzerinde çalışılması gerektiği kanaatindeyim ben. Yani kendi ülkemizde bu kripto varlıklar üzerinde çalışabilir. Yani böyle bir yasaklama bir çözüm olmaz. Belki çalışmalar vardır. Ama zaten bizim ülkemizde şu anda açıkçası şu da yoktu fazla. Kripto parayla bir yere gidip de bir şey alan yoktu yani. Ya ben almıyordum şahsen. Bunda alanları da fazla bilmiyorum ama fazla etkilemez bizi. Tek etkilenen şey şu olur hocam, Papara olur, ininal olur.
<clears throat>
Bu tür şeyler artık kalkacak 30 Nisan itibariyle kararlılık yürürlüğe girecek. 30 Nisan'dan sonra Papara, ininal ve benzeri şeylerle para yatırıp çekemeyeceksiniz. Bunu da Binance TR üzerinden Türk lirası yatırabilirsiniz bankalar aracılığıyla arkadaşlar. Oradan da paranızı gidersiniz bir coin alırsınız. Coin transferi yaparsınız. Normal Binance hesabınıza atar devam edersiniz. O sıkıntı olmaz ama dediğimiz gibi bu karar benim canımı o konuda sıktı. Yani yenilikleri biraz daha ayak uydurmamız gerekiyor. Yeniliklerle beraber bizim de ilerlememiz gerekiyor bence. Bilmiyorum yani hayırlısı olsun ülkemiz için. Ben de sizin gibi düşünüyorum hocam, bu karardan dönülebilir yani. Bir yıl, 2 yıl olur. Yani biraz daha oturdu mu? Biraz daha yapı taşları tam oturdu mu bu kripto camiasının? Bu şeylerin artık yavaş yavaş bu yasakların rafa kalkacağını düşünüyorum.
Evet hocam, ben de size katılıyorum. Şu anda son durum bu şekilde. 4 tane hocam, kaç tane coin inceledik ben yine unuttum hocam.
Ama hocam 4 tane inceledik. Yani
Hocam bugün 15 dakika uyudum hocam. Bugün 15 dakika uyudum.
bu gerçek.
Aşırı bir evet hocam, çok çalışıyoruz, çok çabalıyoruz. Her şey sizin için. Siz de artık bir beğeniyi mazur görmezsiniz arkadaşlar.
Aynen öyle hocam.
Beğenileri, aboneleri bekliyoruz hocam. Var mı arkadaşlar diyebileceğiniz bir şey?
Hocam kendilerine harika baksınlar, yüce baksınlar. Bu Dogecoin, Mogecoin bunlar geçecek. Ya geçmeyecekler. Bu Elon Musk durmaz yine tweet atar. <laughs> Ama artık oradaki para da yavaş yavaş bize akacak. Yani bizim sağlam dediğimiz coinler akacak para Dogecoin'e akıyor. Üstüne bir de Bitcoin'in düşmesi etki şey geliyor hocam. Ve altcoin'ler iyice çakılıyor. Saçma sapan işler, hiç beklenmeyen hareketler ama bizi yıldıramayacaklar. Bu boğa gelecek inşallah hocam.
Bu vatanı hocam yıkamayacaklar.
Öyle, aynen öyle.
Bu ezanı susturamayacaklar. Evet hocam.
Aynen öyle hocam. En Müslüman biziz be.
Sen misin be?
Hocam isterseniz çukurt verelim.
Evet. Verelim hocam.
3, 2, 1. Çukur.
Şaka.